Otur, otur.
Size de zahmet oldu. <laughs> Yani ama bir türlü beceremiyorum ben bu Türk kahvesi yapmasını.
Senin hangi konuda becerin var? Benim torunumu kandırmaktan başka.
Yok. Kandırmak, kandırmak gibi değil ya. Yani, yani kötü anlamda değil. Ben, ben Sedef'i bir iş toplantısında gördüm ilk. O zaman bizim şirketle bir iş yapıyorlardı. Beni de götürdüler toplantıya. Yani bir gördüm, ömrümü değiştirdi ya.
Bak evlat, ben hayatım boyunca sevdiklerim üzülmesin, incinmesin diye çok çabaladım. Onların tırnaklarına bile zarar gelse dünyaları yıkardım.
Ben de aynı şeyi...
Sözümü kesme.
Özür dilerim.
Hayatta her şeyin yeri dolar ama ailenin yeri dolmaz derler. Doğrudur da. Bizde birinin rıza göstermediği bir şeyi hiç kimse yapamaz. Hatta konusu bile açılamaz. Sen böyle bir hevesle koşturdun ama
Biliyordunuz yani Sedef'in kabul etmeyeceğini.
biliyordum tabii.
Peki biz evlenseydik ve öyle karşınıza gelseydik?
Sedef asla böyle bir şey yapmaz. Bizim ailemizde gizli saklı yoktur.
Peki ben kalan bu yirmi dört günü tamamlarsam o zaman evlenmemize razı olacak mısınız?
Başarıyla tamamlarsan tabii.
O zaman kahvelerimizi içelim soğumadan. Malum yirmi dört günüm daha var. Ama her anın tadını çıkarayım değil mi?
Sen hala uyumadın mı?
Uyudum. Tuvalete kalktım.
E tamam git.
Değil mi? Doğru. <laughs> Bir şey soracağım. Bu arşiv odası ne? Burayı hiç gezdirmedin bana.
Orası seni hiç ilgilendirmez. Sen işine bak. Hadi.
Çek, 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 çek. Çek. Ah! Bas, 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 bas. Aferin. Bugün yapabilecek misin acemi? Daha bekleyecek miyiz?
Aa, olmuyor.
Dokuz. Devam. Sürün. Devam. Yürü. Yat iyice yat. Dirsekleri aç. Kalk. Çök. Kalk. Çek. Güzel. Heh. Devam. Çek yukarı çek.
Komutanım. Böyle güzel, böyle güzel.
Asıl. Asıl yukarı.
Güzel güzel böyle sallasanız azıcık.
Ya asıl diyorum yukarı.
Azıcık sallayın.
Çabuk. Evet. Ulan şunu şuraya.
Vallahi güm diye düşerim bak.
Korkma. Bunu buraya.
Üstüne düşerim.
Bir.
Ha, bir değil komutanım, yanlışınız var. İkide kaldık ya. Üçtü o.
Senin kollar da bacaklar kadar güçsüz acemi. Daha bir tane barfix çekemedin.
Oradan söylemesi kolay ya. Vallahi benden bu kadar. Acıdan karın kaslarımı hissetmiyorum ya.
Hemen on bir kere mekik çekmeyle canım yanıyor diyorsun.
Ben madem yapamıyorum, siz nasıl yapıldığını göstersenize komutanım. Siz yapın da görelim komutanım ya. Eğer nasıl yapıldığını gösterirseniz her gece üç beş nöbeti benim. otuz mekik çekerseniz bir beş nöbeti benim.
Bak. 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 Böyle. Böyle.
Ya sen yüz elli yaşında adamsın. Barfix çekmek nedir ya?
Say.
Bir, otuz üç, altmış beş,
Dört. Sayıyor musun acemi?
yüz yirmi bir. Sen iki yüz elli yaşında fosil bir adamsın ya. Sen niye mekiğe bu kadar coştun ki ya? Ay otuz tane çek bırak. Ben dedim ki Allah yirmi dokuz lan otuz. Bir tane arttırdı diyeyim hani. <laughs>
<coughs>
Bak baştan söyledim, bir daha söylüyorum. Ben sana koşamazsın demedim. Sen kendin koşmak istedin. Yani bu bana nöbet olarak geri dönmezse çok mutlu olurum yani.
Hani şu habire uyuyakaldığın için ceza yediğin nöbetten değil mi?
Ha öyle de denebilir evet. Ya bu siz koşarken falan böyle marş falan söylenmiyor mu ya? Belki benim böyle bir motivasyona ihtiyacım var.
Söylenmez olur mu? Söyleriz istiyorsan.
Harika, öğretir misin ulu bilge?
Tamam, gevşeme. Bak şimdi bir defa da söyleyeceğim. Söylediklerimi tekrar edip ezberleyeceksin, tamam mı?
Dinliyorum.
Her erkek tembel doğar.
Her erkek tembel doğar.
Bir gün asker olana kadar. Tekrar et.
Bir gün asker olana kadar.
Baştan. Her erkek tembel doğar.
Her erkek tembel doğar.
Bir gün asker olana kadar.
Bir gün asker olana kadar.
Aferin.
Çok yaratıcısın var ya.
Koş.
Merhaba İskender Bey.
Merhaba, hoş geldin.
Hayırdır bu yaşta koşuya mı çıktınız?
Koşunun yaşı mı olur avukat bey?
Ah tabii doğru söylüyorsunuz.
Ne yaptın, hallettin mi?
Hallettim efendim. Her şeyi istemiş olduğunuz gibi harfi harfine hazırladım. Buyurun.
Tamam.
Bu ne böyle ya? Hayırdır?
Seni alakadar etmeyen işlere burnunu sokma. Sen içeri geç.
Emredersiniz komutanım.
Ee, beyefendi kim?
Bu da seni alakadar etmeyen bir konu avukat bey. Hadi uğurlar olsun.
Tabii ki müsaadenizle.
Sen bir işler çeviriyorsun da. Dur bakalım.
İyi nöbetler asker.
Sağ olun komutanım.
Nöbette uyursan ne olacağını biliyorsun.
Bana bırakın ya.
Hadi bakalım.
Sen git. Sen uyu sen. Sen uyu. Sen uyu, ben de şu odanın sırrını çözeyim. Huu. Gergin bir görev. Lan böyle de zor oluyormuş ha. Anahtar nerede? Anahtar. Koynunu alıp yatmadın ya be adam ya. Bu ne lan?
Vasiyetname lan bu.
Ben İskender Manisalı, akıl ve ruh sağlığım yerinde olarak bu vasiyetnameyi hazırlaması için avukatım Selim Yaman'a vekalet vermiş bulunuyorum. Sağlığımla alakalı kurul raporları dosyada eklidir. Mal varlığımın yarısı olan taşınmaz ve kiralık işletmelerin gelirlerini canım torunum Sedef'e ve annesine, geriye kalan tüm taşınmazları ve nakdi paraları da Çocuk Esirgeme Kurumu'na bırakıyorum. Tüm bu vasiyetteki paylaşımların yapılmasını yalnızca bir şartla pay edilmesine müsaade ediyorum. Öldüğümde naaşımı Muğla'nın Köyceğiz ilçesi Balcılar köyünde, eğer ki yaşıyorsa Gülseren Bal'ın gösterdiği mevkiye, eğer ki ölmüşse Gülseren Bal'ın mezarının yanına defnedilmek istiyorum. Vasiyetimin dışında bir yere defnedildiğim takdirde tüm mal varlığımı Mehmetçik Vakfı'na ve Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışlıyorum. Tüm aile bireylerimi de mirasımdan ve tüm manevi mirasımdan men ediyorum.
Hadi canım. Hadi be.